Merhabalar, BIOAZURE Saç Serumu ile ilgili size bugün birkaç bilgi vermek istiyorum. Uzun zamandır kullananlar veya kullanmak için araştırma yapanlardan aldığımız bir takım sorular var. Bunların başında kadın erkek kullanımına uygun mu diye sorulmuş. Evet, BIOAZURE Saç Serumu kadın ve erkeklerin kullanımına uygun olarak üretilmiştir. İçeriğini sormuşsunuz. İçeriğinde 24 çeşit bitki ekstraktı ve çeşitli vitaminler bulunmaktadır. Yan etkilerini sordunuz. Yan etkileri aslında yok ama kişiye bağlı olarak çeşitli bitki, çiçek alerjisi olanların kullanmadan önce doktora danışmasını öneriyoruz. Nasıl kullanıldığını sordunuz. Sabah akşam temiz saça masaj yardımıyla kullanılmasını öneriyoruz. Aslında bu kullanım sırasında eğer dermaroller kullanırsanız saç diplerini, köklerini açmış olacaksınız ve onu verilen serumun, damlatılan serumun daha iyi emilimi sağlanacak. O yüzden dermaroller kullanımını da öneriyoruz. Şampuanla ilgili gelen sorulara, şampuan çok yakın zamanda çıkacak. O da tamamen yani bitkisel içerikli olacak. İşte içerisinde yan etkilerin, sülfatın, parabenin, çeşitli boya maddelerinin bulunmadığı, kanserojen maddelerin olmadığı sağlıklı güzel bir şampuan olup onlar da çıkan saçların gene korunmasını, daha sağlıklı saçlara kavuşmamızı sağlayacak. Bunun haricinde yurt dışı ile ilgili evet gönderimlerde bulunuyoruz. Gönderimler yalnız ülkelerin gümrük mevzuatlarına bağlı olarak değişebiliyor. Tabii ki kargo ücretleri Türkiye'dekinden farklı oluyor. Ancak şu anda yurt dışı için çeşitli distribütörlük çalışmalarıyla ilgili faaliyetler, çalışmalar devam ediyor. Ancak Covid-19'dan dolayı tüm dünyada bildiğiniz gibi çok ciddi bir yavaş giden süreçler var. O yüzden de henüz yurt dışında bayiliklerimiz için size bilgi veremiyoruz. Bunun haricinde Sağlık Bakanlığı izinlerini soruyorsunuz. Evet, üzerinde kutunun zaten barkoddan, numaralardan bakıp kontrol ederseniz ürünün Sağlık Bakanlığı mevzuatlarına uygun olarak üretildiği ve herhangi bir sıkıntı olmadığını da göreceksiniz. Eczanelerle ilgili sormuşsunuz. Şu anda eczanelerle ilgili evet birkaç bilindik eczanede aslında var. Ancak eczaneler şu anda bildiğiniz gibi çok fazla Covid'den dolayı tercih edilmiyor. O yüzden onların da önerisi gene online koymak. O yüzden bize online'dan, kendi sitemizden, çeşitli online satış sitelerinden ulaşabilirsiniz. Bunun haricinde gene sizin sorularınızı bekliyoruz. Her zaman bunları açıkça cevaplamak için hazırız. Ben ilginize çok teşekkür ediyorum. Muhteşem bir gün diliyorum. Sağlıkla kalın lütfen.